Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Minecraft oynuyoruz. Minecraft arkadaşlar ağaç ev yapacağım. Ve arkadaşlar HALBO25'in anlamını açıklıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hemen şöyle başlayalım. Hemen malzemeler alacağım arkadaşlar. Gel. Gel. Yok sen gelme, sen gelme, sen gelme, sen gelme. Gel. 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 Heh. Arkadaşlar şimdi hemen geldik şöyle şuradan da. Şöyle. Arkadaşlar dediğim üzere videonun sonunda HALBO25'in ne anlama geldiğini açıklayacağım. Arkadaşlar bu video sizin işine yaradıysa çok mutlu olurum. Arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Arkadaşlar yorum yazın arkadaşlar. Hangi oyunu oynayayım? Hangi içeriklerden yapayım? Challenge falan. Her şeyi her şey yazabilirsiniz. Mesela PES'ten challenge söyleyebilirsiniz. Minecraft'tan. Misal yarın Minecraft ama sandık açılmaz videosu gelecek. Yani sandık açmama challenge videosu gelecek. Şöyle.
Arkadaşlar ilk videomda haftalık 2 veya 3 video demiştim. Birinci haftamda 3 video attım. İkinci haftamda 2 video attım. Arkadaşlar şimdi karar verdim arkadaşlar. Şeyde 2 haftada, pardon bir haftada 4, en az 4 video atacağım. Şuraya. Kır, kır, kır. Şu şekilde arkadaşlar, şöyle hemen yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi mutlaka yorum yazın. Sizlerden gelen içerikleri, oyunları mutlaka değerlendireceğim. De yanlış yerden mi yaptık? Ha yok. Burayı yanlışlıkla koymuş. Tövbe bismillah. Arkadaşlar buranın en zor yeri burası. Temelini atmak. Gerisi zaten full iç dizayn falan. Şimdi ne yapacağız? Yok. Şöyle. Arkadaşlar burayı yaptık sayılır. Hemen şurayı bitirelim.
Arkadaşlar hemen envanterden şuradan merdiven neredeydi? Aşağı. Buradan. Hemen hava durumu açık. Pardon. Şöyle direkt merdiven yazayım, hiç uğraşmayacağım. Merdiven aşağıya şöyle. Lan. Bu arada buradan 6'yı sınıfına selamlar sınıfım. Arkadaşlar ben burayı bitireyim daha. Arkadaşlar şu şekilde duvarlarla düşüyoruz arkadaşlar. Dörtlü bir şekilde. Adam burada üçlü mü yapmış? Hemen dördüncü katı da yapalım arkadaşlar. Şöyle. Tık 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 tık. Arkadaşlar şu şekilde. Arkadaşlar biraz uzun bir video oldu arkadaşlar. Özür dilerim tekrardan. Arkadaşlar 1,5 yıla yakın zamandır Minecraft oynamadığım için biraz daha yavaş diziyorum blokları. Eskiden böyle tak tak hemen dizerdim.
Şöyle tak tak. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar bunun bitmiş halini göstereceğim. Çünkü çok uzun olmasını istemiyorum. Şurada videoyu hemen. Arkadaşlar bu bitmiş hali. Evet arkadaşlar. Buraya bir okçuluk yeri yaptım. İçinde yay ve ok var arkadaşlar. Şöyle geldiğim zaman. Şimdi arkadaşlar ben size ilham olsun diye içinde yaptım. Bu ne yapıyor lan burada? Çıkalım çıkalım çıkalım. Balkon biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Şuraya bir şömine yaptım arkadaşlar. Burayı zaten biliyorsunuz. Burayı da böyle değerlendirdim. Arkadaşlar şurayı isterseniz da şunu da koyalım. Şuraya kılıçlarınızı, eşyalarınızı da koyabilirsiniz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Şimdi asıl konu HALBO25'in ne anlama geldiğini açıklamak. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar benim gerçek adım Halil İbrahim. Arkadaşlar işte ben küçükken, bayağı küçükken bana herkes Hallibo diyormuş. Ben de şaka amaçlı değil de gerçekten şaka da değil.
İkisini birleştirip Halbo sanıyormuşum adımı. Yani adımı soruyorlarmış. Ben Halbo diyormuşum. Bunun anlamı bu. 25'te Erzurumluyum. Erzurum plakası olarak Halbo 25'i birleştirdim. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Yorum da yapabilirsiniz. Görüşürüz. Bye. Bye.